<coughs> Yani mübadelenin çapı genişledikçe bir daha büyük uygarlıklar ya da bir uygarlık kurulabiliyor. Bizim yani uygarlık adını vermiş vermiş olduğumuz e, toplumlar, yani bir uygarlığa, yani uygar olduğunu, yani uygarlık kurduğunu düşündüğümüz toplumlar e, mübadele ilişkilerinin çapını genişletmesi sayesinde bunu gerçekleştirebilmiştir. Yani mübadelenin çapı ne kadar geniş olursa o kadar geniş bir toplumsal ilişkiler ağı kuruluyor. Ee, İşte ne bileyim köyde ya da kabile ilişkileri içerisinde o grup grupların daha küçük kalması ya da daha küçük biçimler içerisinde hareket ediyor olmalarının sebebi mübadele ilişkilerinin sınırlı olmasıyla ilgilidir. Orada yani meta üretimi bile, yani bir kullanım değeri bile üre, kolay, yani çok üretilmez ve orada mübadele ilişkileri daha çok evlilik ve armağan üzerinden gerçekleşir. Aslında mübadele ilişkisinin ilk biçimleri henüz metalar ortaya çıkmadan önce e, değiş tokuşu, değiş tokuşu yani evlilik ve armağan üzerinden gerçekleştiriyordu. Aslında mübadeleyi her durumda bir de- değiş tokuş olarak düşünürken aynı zamanda yer değiştirme olarak da düşünmemiz gerekir. Yani daha sonra onu ben yani mübadele üzerine düşünürken daha üst bir soyutlamada mübadelenin amacının yer değiştirmek olduğunu e, fark ettim. Yani insan, yani insanda yer değiştirme dürtüsü o kadar gelişkin ki mübadele ilişkilerini her durumda şey, şey yapıyor. Yani her her durumda onu ona sahip çıkıyor ve onu sürekli olarak geliştirmek ihtiyacı hissediyor. Yani insan en temel arzusu yer değiştirmektir. Bu çok yani çok açık bir şey. Mübadele ilişkisine baktığımız zaman bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Ee, yani insanlık tarihi iç, iç, içerisinde ne kadar değer üretilmiş olursa olsun, hangi değerler üretilmiş olursa olsun, bütün bu değerler yok olup giderken e, mübadele dediğimiz biçim asla terk edilmiyor yani. Sürekli yani insan her durumda mübadele ilişkilerine sadık kalıyor. Yani savaşlar oluyor belki o arada işte iki ülke arasında bir ticari bir faaliyet yürütülmüyor. Ee, ama savaş biter bitmez hemen kendi aralarında mübadele ilişkilerine, ticari faaliyetlerine hemen başlıyorlar. Ve hatta savaş sırası içerisinde bile birbirleriyle bazı mübadele ilişkilerini sürdürüyorlar. Çünkü birbirlerine bağımlılar yani. Dolayısıyla burada mübadele bir nitelik olarak mübadelenin diğer niteliklerden tarih boyunca en sık tekrar etmesi, tarih boyunca en sık tekrar eden niteliğe sahiptir mübadele. Diğer nitelikler İdeolojiler, dünya görüşleri, kültürler zaman içerisinde kaybolup giderken mübadele kendini tekrar etme kapasitesine sahiptir. Dolayısıyla bunun adı tabii ki biçim adını veriyorum yani. Aslında biçim de bir içeriktir. Ama diğer içeriklerden kendisini daha sık tekrar ettiği için bu iç, içeriğe biçim adını verilir. Ee, ve tabii ki mübadele aynı zamanda bütün o kültürel farklar iç, içerisinde herkes tarafından kabul edilen bir niteliktir de. <clears throat> Tarih boyunca yani, yani tarih esasen mübadelenin gelişimi tarihidir yani ve ona bağlı olarak yani olaylar ge- gelişir. Ee, bütün bu savaşlar, bu fetih politikaları esasen daha geniş mübadele ilişkileri üzerinde hakimiyet kurmak arzusunu taşır. Ee, çünkü bu sayede daha güçlü olabiliyorlar. Yani bir yani ne kadar farklı kullanım, yani mübadele, çok geniş bir mübadele ağına sahip olursanız çok farklı kullanım değerlerine sahip olursunuz. Ee, bu da sizi yani güçlü hale getirir. İşte Marx'ın da dediği gibi yani ne kadar kullanım değeri varsa o kadar servetiniz vardır. Yani çeşitli alet edevatların olması sizi yani gelişkin hale getirir. Hem toplumsal olarak hem ekonomik olarak hem askeri olarak daha gelişkin hale gelirsiniz yani. Ve diğer topluluklar üzerinde büyük hakimiyetler kurarsınız. Dolayısıyla aslında bütün o fetih politikaları mübadele, yani o ticari yolları ele geçirmek. İşte o ticari yollar üzerinde tek bir hane, bir hanedanın hakimiyet kurup bir güç elde etmesi etrafında dönüyor aslında. Uzunca bir süre e, mübadele dediğimiz şey esasen kullanım değeri ekonomisiydi. Yani bu e, M, P, M dediğimiz bir şey. Para, meta, metadır. E, yani meta, para, metadır. Yani iş gücü, bir meta olarak iş gücünü koyuyorsun. Bunun karşılığında para alıyorsun. Bu parayla da gidiyorsun. Kendi ihtiyaç duyduğun bir metayı satın alıyorsun. Mal yani. Burada ek- ekonomi esasen e, toplumun ihtiyaçları için bir üretim var. Kullanım değeri ekonomisi dediğimiz aşamada. E, dolayısıyla burada yani e, meta, para, metada para aracı bir rol oynuyor. Yani paranın henüz bir meta değeri yok. Sadece metaların birbirinin yerine geçebilmesi için aracı rolüne sahip. Fakat tabii bu tarih boyunca çok sık tekrar edilmesi ve gelişimi sonucu bir yerden sonra kullanım değeri ekonomisinden değişim değeri ekonomisine geçiliyor. Yani aradaki para para aradan çıkıyor, başa geçiyor, para P oluyor, M oluyor, P M P üssü dediğimiz sermaye biçimine kavuşuyor. Yani bizim esasen şimdi içinde yer aldığımız yani kapitalist ekonomi para, meta, fazla paradır. Bu da değişim değeri ekonomisi deniyor ve burada asıl artık burada amaç e, toplumun ihtiyaçları için işte farklı grupların birbirlerine ihtiyaç duymuş olduğu malları birbirleriyle değiş tokuş etmesi değil, e, paradan daha fazla para kazanma amacını taşıyan bir evreye geçmişizdir biz. Buna değişim değeri ekonomisi deniyor. Sermaye budur. Yani sermayenin biçimi de esasen yani bu yani tabii ki Marksist iktisat çok geniş bir yani bir bir külliyata sahiptir ama özü, yani felsefi olarak düşünürsek özü e, P M P üssüdür. Yani sermaye nedir de, de, derseniz para koyar, meta satın alır. Bu metalarla emek gücü ve makineler metadır. Bu metalarla daha fazla para elde eder. Yani başta koyduğu yüz lira devrenin sonunda iki yüz lira olur. Böylelikle giderek sermaye yani birikimi elde edilir. Amaç yani burada üretilen metalar, buradaki metalar belki bizim için toplumsal bir faydası, ihtiyacı yani varmış gibi görünebilir ya da bizim için öyle olabilir ama biçimin kendisi itibariyle yani bu biçimin amacı e, geleneksel üretim biçiminde olduğu gibi e, yani insanların, üreticilerin kendi ihtiyaçları için bir üretim yapıyor olması değil ve bu ihtiyaçların birbirleriyle değiş tokuş edilmesi için değil, e, paradan daha fazla para kazanma amacını ta- ta- taşıyor. <coughs> e, para, meta, fazla para oluyor. Değişim değeri, değeri dediğimiz ekonomi. Nerede kalmıştık? Orada bir şey vardı. Bir yere gidiyorduk. Ee, ha, şimdi işin özü. Zaten Sohn-Rethel'da e, bu e, Marx'ın ka- kapitalini e, iktisadi iç içeriğinden boşaltarak e, mübadele ilişkisini ele almıştır. Zaten iktisadi içe, içeriğinden bağımsız düşünemiyor. Yani iktisadi iç, içeriğinden boşaltması gerekir ki e, yani aslında felsefi bir şey yapıyor. Yani özü kavrayabilmesi için iktisadi boyutunu par paranteze alarak zaten meta ile iliş, meta ilişkin o soyutlamalarını yapmıştır şey Sohn-Rethel. Burada yani bütün bu hani karmaşanın iç, iç, içerisinde e, şu e, biçim, bu, bu da bir, bir fikirdir. P M P üssüdür. E, her durumda yani kendisini geçerli hali, her durumda yani kendini tekrar eder. Yani on altıncı yüzyıl Hollanda'sında e, neyse İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Japonya'sında da aynı şekilde işler. Tabii bu yani e, sermayenin kendi içerisinde bir takım niteliksel gelişimleri e, olacaktır. Kültürel görüngüler farklılaşacaktır. Mesela James'ın, işte Ernest Mandel'in e, sermayenin üç aşaması üzerinden kültürel görüngüleri okur. Ulusal sermaye, tekelci aşama ve finans aşamasıdır. E, burada yani sermaye kendi içerisinde bir takım değişimler e, gerçekleştirir ve bu değişimlere bağlı olarak da kültürel görüngüler değişir. İşte ulusal sermaye aşamasında roman ortaya çıkar. E, klasik roman ortaya çıkar. Bu Dostoyevskiler dediğimiz e, işte e, Tolstoylar, bizzat Tanzimat dönemi falan. E, işte tekelci kapitalist aşamada ise bizim modernist edebiyat dediğimiz Joyce, Kafka e, ve üslubun da mesela üslup da tekelci kapitalist bir aşamada ortaya çıkmıştır. E, yani klasik romanda üslup yoktur tabii ki. E, çünkü üslup, yani üslup nedir? E, üslup e, dilin bizatihi bir nesne olarak alınmasıdır tabii ki. Yani e, oysa şeyde e, dil mesela Dostoyevski'de ya da Tolstoy'da e, ya da Flaubert'te e, dil bizzat yani bir fikri ya da bir duyguyu aktarmak için bir aracı rolü oynar. Oysa üslup e, yani modernistlerde ise üslup dediğimiz şey e, dilin kendisi bizatihi nesne olarak görülür. Yani o nesne olarak onun üzerinde çalışılır. Aracı rolü olmaktan çıkmıştır. Bu da zaten şeyde paraleldir. Yani kullanım değeri eko- ekonomisinde nasıl para aracı rolünü oynuyorsa e, e, dil de orada aracı rolünü oynar. Bir duygu ifade etmek için yani bir nesne olarak yani temsil etmiş olduğu nesnenin önüne geçmez. Dil bir şeyi temsil etmek için işin içindedir. Üslupta ise temsil yani dış bir, bir göndergeyi temsil etmek, bir gerçekliği temsil etmek değil de bizatihi kendisini nesne olarak koyar ortaya. Ee, mesela bizde Ece Ayhan da öyledir. Yani Ece Ayhan'ın şiirlerini okuduğumuz zaman mesela Nazım Hikmet işte bir fikri, duyguyu anlatmak için dili kullanırken Ece Ayhan bizatihi e, dili yani şey yapar. E, yani bir şey işaret ediyor gibi görünmez. Sanki işaret ediyor gibi yani algılarsınız ama aslında hep dil, dilin kendisi daha ön plandadır. Yani nesne olarak konmuştur ortaya yani. Bu da tekelci kapitalist bir aşamada ortaya çıkar. İşte e, İşte finans sermayesi dediğimiz, işte postmodern yani kapitalizm dediğimiz, işte bu, bu üçüncü evrede de bir postmodern bir dünya ortaya çıkar. İşte bu postmodern kültür, postmodern felsefelerde e, sermayenin finansallaşmasıdır. E, işte John Foster'ın da dediği gibi işte Swayze'den yola çıkar, e, finansal, finansal aşamaya geçer ve o, orada da finans, finansallaştı, e, finansallaşmasıyla birlikte de ona özgü kültürel görüngüler ortaya çıkar. Ama bütün bu üç evrede de e, kapitalizm denilen bir adı koruyabilmesi için bir şeyin sabit olması lazım. Felsefede öz budur. Yani bir nesnenin e, yani yani bir, bir nesne o nesne yapan bir şey vardır. Bir içeriği, bir niteliği vardır. O nitelik ortadan kalkarsa o nesne o nesne olmaktan çıkar. Şimdi kapitalizm denilen ad, adı halen koruyabiliyorsa o zaman bütün bu gelişim süreçleri içerisinde bir nitelik kendisini tekrar ediyor olması gerekir. Burada bu tekrarda sermaye birikimidir. Yani bu özelliklerin hiçbir zaman bu üç aşamada da her durumda para konur, meta satın alınır, e, emek gücü ve makineler olarak. Ondan sonra fazla para elde ederler. Bu değişmez. Bu özüdür. Yani felsefi olarak baktığın zaman öz budur yani. E, finans sermayesinde de John Foster çok sık bir şekilde e, formülü de finans sermayesi P P üssüdür. Para ve fazla paradır. Çünkü şimdi P M P üssünde şimdi meta denilen bir dolayım vardı. Es, eskiden e, meta üreterek fazla para üretiliyordu. Ama amaç nihayetinde paradan daha fazla para kazanmak olduğu için er ya da geç bu kendi iç, iç, içerisinde meta dolayımını ortadan kaldırıp e, paradan para kazanmaya geçmesi bence zorunlu bir aşamaydı. Yani e, niye fabrika kuracak da, işçi alacak da, onlarla uğraşacak da sonra para kazansın ki? Eğer e, yani para koyup paradan daha fazla bir para kazanabilecekse bu onun için çok daha kolay bir şekilde gerçekleşebilecek bir şeydir. Dolayısıyla zaten amaç e, paradan daha fazla para kazanmaksa o zaman aradaki meta dolayımını ortadan kaldırması onun için en mantıklı olandır. Zaten yani işte finans aşamasında bu sermayenin son aşaması dediğimiz bu aşama, işte geç kapitalizm dedikleri şey e, de bu ortaya çık- çıkmıştır şu an. <clears throat> Yani en nihayetinde P P üssü dediğimiz ya da P M P üssü dediğimiz şey paradan daha fazla para kazanmak ya da sermaye birikimi dediğimiz şeydir yani.